Merhaba, ben Avukat Ömer Fatih Kama. iki bin bir yılı Ankara Hukuk Fakültesi mezunuyum. Yaklaşık yirmi yıldır trafik kazalarından kaynaklanan tazminat davalarına ve ceza davalarına bakmaktayım. Trafik kazazedeleri, mağdur vatandaşlarımız zaten yaşadıkları büyük mağduriyet dışında suistimal edildiklerini, belli kesimlerce taciz edilircesine arandıklarını ve bunların aslında işin ehli olmadığını, haklarını tam bilmediklerini ve insanları yanılttıklarını gördük. Bunun üzerine özellikle hasar danışmanlık şirketleri yapmaktadırlar. İnsanlara çok fahiş şekilde sözleşmeler ve şartlar ileri sürmektedirler. Asıl hak sahibi olan mağdur vatandaşlarımız haklarını bilmedikleri için bu insanların eline kendi haklarını teslim etmektedirler. Biz bu noktada vatandaşların daha çok bilgilenmesi adına bu videoları da bu yüzden çekiyoruz. Spesifik olarak belli olaylar üzerine değerlendirmeler yapıyoruz. İnsanlar ne hakları olduğunu aşağı yukarı bilsinler istiyoruz. Arzumuz budur. Destekten yoksun kalma tazminatı boyutu var. Bu bir anne babanın duymak istemeyeceği bir şey ama özü itibariyle hukuken böyle davalar oluyor. Ben oğlumu kaybettiğim için oğlumun bana ileride olacağı desteği yitirdim. Ekonomik desteğinden mahrum kaldım. Bu nedenle destekten yoksun kalma tazminatı istiyorum deme hakkı var. Hem annenin hem babanın. Kime karşı bu dava açılır? on yedi yaşındaki şahsın kullandığı o araç var ya, o aracın zorunlu mali trafik sigortasına karşı bu dava açılır. Zorunlu mali trafik sigortası, anne babayı rahatlatmak adına bir şey söyleyeyim. Zorunlu mali trafik sigortası ödeyeceği her kuruşu gidip bu araç sahibinden almaya çalışacaktır. Rücu edecektir. Yani sigorta şirketi şöyle yapacak. Ben bu parayı ödedim ama ehliyetsiz olduğu için sürücü, ben bunu gidip araç sahibinden alırım ve icra başlatacak, dava açacak ve en nihayetinde bu insanların, yani o delikanlının kullandığı aracın sahibinin evi, arabası, neyi varsa size ödediği miktar kadar ondan o paraları geri alır. Tabii ki bu da ekonomik olarak karşı tarafa verilecek bir zarardır. Ehliyetsiz olması rücu sebebidir. Sigorta şirketi size ne öderse onu almaya sigorta şirketinin hakkı var. Ne ödemek zorunda sigorta şirketi? Bu destekten yoksun kalma tazminatı bir hesaplama işidir. Ben aynı zamanda bilirkişi olduğum için bu hesaplamayı teknik olarak burada anlatabilirim ama kısaca değinmem daha faydalı olacaktır. Rahmetli yaşasaydı on sekiz yaşına kadar anne ve baba ona bakacaktı. Buna yetiştirme gideri diyoruz. on sekiz yaşından sonra Türkiye İstatistik Kurumu'nun evlenme boşanma istatistiklerine göre bir erkek yirmi sekiz yaşında yaklaşık evleniyor. on sekiz yaşı ile yirmi sekiz yaşı arasında bu çocuğun bekar kalacağı, bekar kaldığı dönemde annesine bir bölü dört, babasına bir bölü dört pay vereceği, yirmi sekiz yaşından sonra yaşasaydı yirmi sekiz yaşından sonra da evleneceği, ileride çocuk sahibi olacağı, bir çocuk sahibi daha olacağı diye bir hesaplama sistemiyle bütün anne babanın hayatı boyunca evladının ona olan Desteği hesap ediliyor. Tabii rahmetli yedi yaşında olduğu için ileride doktor olacaktı, geliri bu olacaktı gibi bir iddiada bulunmak hem mantıklı olmayacaktır hem de ekonomik olarak açtığınız tazminat davasında faydalı olmayacaktır. Çünkü bekar olarak geçirilen dönem anne babaya destek olunan en büyük bir bölü dört pay, bir bölü dört pay toplam gelirinin yarısını verdiği dönem uzun olması çok önemli. Eğer siz bu çocuk okuyacaktı diyorsanız o zaman on sekiz yaşı değil yirmi iki yaşına kadar yetiştirme gideri hesaplanır ya da yirmi beş yaşına kadar hesaplanır. Bu durumda eksi kısım artar. yirmi beş yirmi sekiz yıl arasında da yirmi üç yıllık bir dönemde bir bölü dört payını da annesine, bir bölü dört payı babasına verir şeklinde yapılır. Bu da tazminatı düşürür. Biz tecrübeyle sabit ki ne yazık ki babanın evladına daha fazla para vereceği varsayımıyla tazminat alamadığı dosya gördük. Yani çocuk üç yaşındaydı. on beş yıl boyunca baba ona şu kadar destek olacak. Babanın geliri biraz fazlaydı. Onu tespit ettiler. Ve çocuğunkini üç yaşında çocuk ileride geliri fazla demeleri lazım iken, çünkü babanınki fazlaysa çocuğunkini de fazladan hesaplar. Zararın denkleştirilmesi ilkesi. Ama bunu göz ardı ettiler ve dediler ki bu çocuk on sekiz yaşından sonra asgari ücret kazanır. Asgari ücrete göre babaya ayırdılar. Bu durumda babanın o dönemdeki yetiştirme gideri üç yaşından on sekiz yaşına kadar olan kısım faraza yüz bin çıktı. Çocuğun ileride ona destek olacağı kısım seksen bin çıkınca eksi yirmi bin. Yani baba borçlu oldu. Çocuğunu kaybettiği için baba ekonomik olarak rahata erdi. Öyle bir sonuca vardı ve Yargıtay bunu onadı. İnanılmaz böyle kötü kararlar da var. Bu noktada şiddetle tavsiyem, siz on sekiz yaşın yetiştirme gideri kısmını bitirin. Bekar olan kısmı olabildiğince uzun tutarak alacağınız tazminatı arttırın. Bu artan tazminat sayesinde sigorta şirketi size ödediği daha fazla parayı gidip aynı şekilde fazla fazla size çarpan aracın işleteninden, sahibinden rücu etsin. Bu destekten yoksun kalma tazminatı kısaca böyle. Bu videomuzda da Trabzon'da meydana gelen bu üzücü kazayla alakalı olarak, Miraç kardeşimizin vefatıyla alakalı olarak destekten yoksun kalma tazminatını anlatmaya çalıştım. Eğer bir spesifik sorunuz varsa bununla alakalı aşağıda açıklamalar kısmında bulunan WhatsApp hattımızdan bize ulaşabilirsiniz. Yine yorumlar kısmından bize yorumlarınızı, görüşlerinizi ve sorularınızı iletebilirsiniz. Allah'a emanet olun.